Başla.
Haydi Zülfü abi.
Takır takır 5 tane.
Allah.
Hepsi geri.
Hepsi geri geliyor. İbo! Sert sert. Sert.
Haydi başla. Bravo geldi haydi.
Haydi Muti abi.
Ne daraldı be oğlum.
Daraldı daraldı, atarsın oradan. <laughs>
Gittikçe.
Haydi Hamza. 1'de 0. 2'de 1. Şut. Evet haydi bom. Olur olur olur, arasından değil içeriye. Bravo.
Bravo İbrahim abi.
Sert sert. Sert şut.
Haydi son.